İmam Ebu Davud ve İbn-i Mace rahimehumallah nakletmişler. Hazreti Ayşe validemiz radıyallahu anha demiş ki, Bâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir keresinde bevletti. Fekâme Umeru halfehu bikûzin min mâin. Hemen arkasından Ömer kalktı ve bir su kabı içerisinde su götürdü kendisine. Fekâle mâ hâzâ ya Ömer? Efendimiz bu nedir ey Ömer diye sordu. Kâle mâ'un tetevatta'u bihi. Hazreti Ömer dedi ki su, abdest almanız için. Kâle, bunun üzerine Efendimiz buyurdu ki ma umirtu kullama bultu en etevatta'a. Ben her bevlettiğimde abdest almakla emrolunmadım. Velev faaltu, eğer her bevlettiğimde abdest alacak olsaydım lekânet sünneten, bu ümmetime de sünnet olurdu. Burada üzerinde durmamız gereken birkaç nokta var. Kısa kısa duralım. Birincisi, muhtemeldir ki bu bir seferde vuku bulmuştur. Bildiğiniz gibi Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sefere çıktığında annelerimizden birisini Kur'an'la tespit eder, onu yanında götürürdü. Hazreti Ayşe validemiz de burada bir muhtemeldir ki bir seferde cereyan etmiş bir hadiseyi gözlemiş. İkincisi, Hazreti Ayşe validemiz Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın her halini gözlüyor, sahabeyle münasebetlerini gözlüyor. Kendisini sahabe arasında seçkin bir konuma taşıyan mütecessis yapısı, zekası, fekaheti, dirayeti biraz da buradan geliyor. Burada da hadiseyi gözlüyor ve bize naklediyor. Üçüncü nokta, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bevletmeye çıktığını hissediyor, görüyor ve bir su kabı alarak onun hizmetine koşuyor. Bevlettikten sonra Efendimiz abdest almak ister düşüncesiyle. Sahabe-i kiramda çok gördüğümüz bir şey bu. Daha evvelki rivayetlerden görmüştük. Hazreti Enes onun abdest suyunu götürüyor. Bazı durumlarda Ebu Hureyre radıyallahu anh götürüyor. Bir su kabı taşıyor, bir harbe taşıyor, bir değnek taşıyor. Efendimizin defi haceti çıktığı esnada sahabe-i kiramda böyle bir o duruma yoğunlaşma hali görüyoruz. Burada da Hazreti Ömer atik davranıyor ve bir su kabıyla Efendimiz'e abdest alır düşüncesiyle gidiyor. Efendimizin bu nedir sorusuna Hazreti Ömer abdest almanız için su anlamına gelecek bir cevap veriyor. Efendimiz de ma umirtu kullama bultu en etevatta'a. Her bevlettiğimde abdest almakla emrolunmadım karşılığını veriyor. Buradan şunu anlıyoruz. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz her abdest bozduktan sonra hemen anında abdest almamıştır.
Oysa biz biliyoruz ki abdestli gezmek sünnettir, çok fazilettir. Hatta Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin de tavsiyeleri arasındadır. Bu yüzden büyükler abdestli gezmemizi bize sürekli olarak tavsiye etmişler. Burada Efendimiz sanki abdestsiz de gezdiğini bize işar ediyor, ima ediyor. Fakat hemen arkasından gelen ifade bu tutumun sebebini bize açıklıyor. وَلَوْ فَعَلْتُ لَكَانَتْ sünneten. Eğer bunu yapsaydım, her abdest bozduktan sonra abdest alsaydım, ümmetim için sünnet olurdu. Yani ağır olurdu. Tıpkı misvaktaki gibi eğer ümmetime ağır gelmeyeceğini bilseydim, her namaz öncesinde veya her abdest esnasında onlara misvak kullanmalarını emrederdim gibi. Burada cevazı beyan var. Yani her abdest bozduğumuzda hemen arkasından abdest almayabiliriz. Böyle bir mükellefiyetimiz yok ama evla olan, eftal olan hemen abdest almaktır. Burada eğer böyle yapsaydım sünnet olurdu ifadesinden kasıt, ümmetimin de böyle yapması farz olurdu demektir. Çünkü Efendimizin buradaki sünnetten kasıt fıkhi tabir olarak farz, vacip, sünnet, müstehap, ef'al-i mükellefindeki sünnet değil. Buradaki sünnetle farz kılınan şeyler. Biliyorsunuz Kur'an'la bir kısım şeyler farz kılındığı gibi sünnetle de farz kılınır. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz mecazi anlamda şaridir. Vahiy ile aldığı emirleri bize aktardığı için biz ona da şari diyoruz. Dolayısıyla öyle yapsaydı ümmetine de öyle yapmak farz olurdu. Aynı şeyi teravih namazında da görüyoruz. Cemaatle kılmaya devam etmemiş ki Efendimiz ümmetine farz kılınır. Böyle bir endişe taşımış.